Hoş geldiniz. Artık Yu-Gi-Oh oynuyoruz. Çok mutluyum. Ayrıca bir şey daha belirtmek istiyorum. Bu videoda oyunu anlatmayacağım. O kadar oyunun rehberini çektim. Bu videoda oyuna dair en ufak bir şey anlatmayacağım. Anlatırsam da yani öyle içimden gelirse diyeyim. Evet. Şimdi Yu-Gi-Oh oynadığım sitenin mi diyeyim, Exodia destemle gireceğim. Size Exodia destemi göstermiş olurum. Ee, Yu-Gi-Oh oynadığım şeyin ee, adı mı diyeyim, site mi diyeyim, oynadığım şey Yu-Gi-Oh! Pro, Y G O Pro. Aşağıya linkini atacağım sayfasının, indireceğiniz sayfanın. Ee, arka plan sesi çok yüksekse, arka plan sesinden kastım oyunun sesi çok yüksekse e, yapabileceğim bir şey vardır. Ya var. Oyunun sesini kapatmak ama kapatmak istemiyorum sizin de duymanız için. Evet, şu an ne yaptım? Evet. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi destemde Upstart Goblin var. Her Exodia destesinin olmazsa olmazı. Bin, bin can verip aa, iki kart atacağım şimdi bu kart yüzünden. Ki şu iki kartı atacağım ve iki kart çekeceğim. Şimdi benim Exodia destem nasıl bir deste? Şöyle bir deste. Exodia desteleri bence iki türlü olur. Birinci türü Exodia destesinin sürekli kart çeker ve direkt elinize bütün kartlar çek kartları çekerek kazanırsınız. Ya da Exodia destesi şu şekilde olur. Kart çekmek yerine dayanırsınız. Dayanabildiğiniz kadar dayanırsınız. Eninde sonunda Exodia kartları elinize gelir. Benim destem nasıl bir deste? Dayanabildiğin kadar dayan tarzı bir deste. Mesela gördüğünüz gibi direct attack yaptı. Direkt saldırdı bana. Ama Ghostrick Lantern'ı elimden oynayarak atağını iptal ettim. Böyle bir deste yani. Aşırı iyi bir deste bence. Gördüğünüz gibi Mystic Piper'lar var. Threatening Roar saldırmasını engelliyor. Bu yine elimden oynayıp Battle Phase'ini, savaş bölümünü bitiriyor. Supply Unit var. Daha doğrusu Supply Squad. Bahsetmiştim, bazı kartların resmindeki şey eski oluyor. Bu kart gibi kartlar oluyor onlar. Şimdi bir de şöyle bir olay var. Ee, neden şey almadım olayı? Hmm, Kart Cardi. Bilmiyorum, ben Mystic Piper'ı tercih ediyorum. Çünkü direkt elinizi bitirmiyor. Devam edebiliyorsunuz oynamaya Mystic Piper varsa.
Ama yani Card Card'iyi de alan çok fazla kişi var. Evet, Monster Gate. Hadi bu eli böyle sağlam alalım. Evet, bu elde kurtarttık. İşte bu şekilde bir deste. Ee, birçok destem var. Bundan sonra birkaç, ya bu erken biterse birkaç şeyle daha yapacağım. Adamın destesi ise Lightsworn destesi. Ee, mezarlıkları kartı atıp onları geri çağırmayla veya onlardan faydalanıp bir şeyler yapmakla alakalı bir deste. Evet. Gördüğünüz gibi mesela hmm, yazmıyormuş. Ya, des, mezarlıkla alakalı bir olayı yokmuş. Ee, bu mesela mezarlıktan geri çağrılabiliyor. Adam bunu mezara atıyor. Çok rahat bir şekilde level on bir canavarı çağırıyor. Seviye on bir canavarı eline geri alıyor. Evet. Mystic Piper'ımızın sonuncusu. Aa, Gravity Bind. Bu da çok iyi bir kart. Özelliği şu. Level dört ve üzeri canavarlar saldıramıyor. Ki gördüğünüz gibi benim destemdeki en yüksek yıldızlı yarat- canavar seviye üç, level üç. Mesela bana saldırdı. Şunu aktive ederim birincisi. Ama daha bir... Aa. Tamam, onu iptal etti. Şunu aktive ederim. Can I Evet, şimdi... Evet, bir ton şey oldu. Şimdi üç bin hasarı yemem gerekiyor tahminen. Evet. Ve Battle Phase'de geçmedi. Bunun neden olduğuna gelirsek, bunun olma sebebi şu. Kartının başka kartlar tarafından etkilenmemesini sağladı. O kartla saldırısını iptal ediyordu. Etkilenmeyince saldırısı iptal olamadı. Bu kart iki kart çekip bir karanlık canavarı oyundan çıkararak çalışıyor da artık şey çıktı yani. Şeyi çıktı oyunun. Galiba bu eli kaybedeceğim gibi geldi bana. Çünkü çok önemli kartlarım şey oldu. Evet, bu kart, ben bir kart seviyesi söylüyorum. O çekiyor, çekiyor, çekiyor. Benim dediğim seviyede ise dört diyelim bakalım. Benim dediğim seviyede ise mezara atıyor yanlış değilsem. Evet, hepsini mezara atıyor. Eğer benim dediğim seviyede değilse o canavarı geri çağırıyor. Ve gördüğünüz gibi benim dediğim seviyede oldu. İşte bu tarz bir olay. Kart.
Bu kart yok olduğunda oyundan çıkıyor ama yok oldu sayılıyor çünkü e, savaşla ölüyor. Yalnız şu kart çok gıcığıma gitti. Bundan kurtulabilseydim çok çok iyi olacaktı. Evet, gördüğünüz gibi kartlarım full elimden oynamaya odaklı. Bu sayede o kartları öldürüp yani yok edip bir avantaj sağlayamıyor kendine. Ve kartları bitmek üzere, anlatmıştım. Kartları biterse oyun onun için biter. Şimdi bu kartı aktive edeceğim. Ama biliyorum ki o bu kartı deaktive edecek. Yani iptal edecek ama yine de denemekten zarar gelmez. Aa, iptal etmedi. Tamam o zaman. Zevkine saldıracağım. Ya da saldırmasam mı? Evet, geri kapatalım. Bu kartların özelliği her el bir kere geri kapanabiliyorlar Ghost Trick kartlarının. Ghost Trick destem de var. O desteğiyle de yakın zamanda oyuna gireceğimden emin olabilirsiniz. Ama ilk önce Exodia destelerimi göstermek istiyorum. dört veya beş tane Exodia destem var. Ee, bazılarını beğenmeyebilirsiniz, bazılarını beğenebilirsiniz. Şimdi şu an elimde olan deste birçok kişinin karşısında direkt pes ettiği bir deste. Niye? Adam saldıramayınca sıkılıyor, direkt pes ediyor. Ve bu destenin Lightsworn canavarlarına karşı çok büyük bir avantajı var. Dediğim gibi bu, bu destenin özelliği uzun süre dayanması, e, oyunu çok geç kaybetmesi. Lightsworn'larsa mezarlığa yaratık göndermek sürekli özelliği destesinin. E, iki kart kaldı gördüğünüz gibi mesela örnek olarak. E, iki el sonra oyun bitecek. Şimdi bana saldırdı. Ben bu hata iptal eder miyim? Etmem. Niye etmem? Az önce One Day of Peace kartını aktive ettim. Dolayısıyla iki oyuncu da bir el boyunca hasar almıyor. Ee, o kartları daha iyi zamanlara saklamak daha mantıklı olur yani. Onu demek istiyorum. Evet, iki kart daha attı. Gelecek el oyun bitiyor, ben kazanıyorum. Gördüğünüz gibi pes etti zaten. O da farkındaydı. sekiz dakika olmuş. Evet. Bir tane daha oyuna girelim. Mesela sen. Evet, Exodia iki. Bu arada bunlar destelerimin adları. Winners bir deste değil. Size göstermek için açmıştım o desteği. Geri silmedim. Dual Winner kartlar var onda sadece. Evet. Taş kağıt makasta saçmalıklar. Hadi, hadi bir daha makas yap. Ya, hadi. Hadi lütfen kağıt yap, kağıt yap, kağıt yap, kağıt yap. Oley. First to go diyelim. Bu hangi Exodia destem? Evet.
Ee, her zamanki gibi önce bu kartı aktif etmenizi öneririm. Evet. Bu kart bir tane seviye yedi ve üzeri canavarı feda edip kart çağırmanızı sağlıyor. Dark World of Dealings kart çekip birini atmanızı sağlıyor. Ki hangi kartı atacağımı çok iyi biliyorum. Evet, bu kartın özelliği elinden atılınca sağdaki bir kartı yok edebiliyor ama sağda başka bir kart olmadığı için yok edemedik. Evet, şunu yolluyorum. Ardından çok sevdiğim bir hamle yapacağım. Şunu normal çağırıyorum. Ve bu kartı mezarlıktan geri çağırıyorum. Gördüğünüz gibi. Özelliği bu mezarlıktayken yerde bir tane e, Dark World canavarı varsa o Dark World canavarınızı elinize alıp bu canavarı mezarlıktan çağırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi neredeyse ölümsüz bir kart haline geliyor bu. Çünkü öldürüyorlar bu kartı, mezarlığa gidiyor. Siz bunu yere koyuyorsunuz. Bunu elinize alıp çağırıyorsunuz tekrar. Evet. Adamın destesini bilmiyorum. Ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Ne yalan söyleyeyim. Evet. Şu an şanssız bir el diyebilirim buna. Çok çok daha iyi gelebilirdi elim. Ben yine de saldırayım. Nasıl olsa dediğim gibi kaybedecek bir şeyim yok. Bu kartı ben işlemedikleri, yani oyundan çıkarmadıkları sürece bir zararım olmayacak. Ee, bulduk belayı ya. Çok ciddiyim. Bulduk belayı. Bir de beş yüz hasar vurdu, ne güzel. Onları da çağır bari utanmadan. Oh, vur vur. Babanın malı zaten. Her neyse. Ne yapıyoruz şimdi? Bunu koyuyoruz. Eğer bunu öldürürse artık ağzımıza geleni. Oh ne güzel. Battık. Special summon yapamıyorsun. Special summon yapamayınca böyle kalıyorsun. Neyse saldırayım bari de boşa gitmesin ya. Evet. Oley. Mutlu oldum ya. Evet. Ama size bahsettiğim gibi berbat bir el şu an elimdeki. Yani bu el kaybedersem bir kez daha bu desteğiyle gireceğim. Çünkü gerçekten el iyi geldiğinde nasıl bir deste olduğunu görmenizi istiyorum. Evet.
Draw two cards. Şunu gönder bari, ben kurtulayım. Şunu gönder. Lütfen şunu gönder. Lütfen şunu gönder. Lütfen şunu gönder. Oley. Oo. Evet. Tamam. Aslında bunu şey yapabilirsin ya. Adı nedir onun? Exodia destesine bunu alabilirsin. Evet, bu kart benim destemde de var. Az önce görmüştünüz. İki kart çekiyorsunuz. Sonraki iki kart çekme bölümünde, bölgesi şeyinde işte draw phase'de kart çekmiyorsunuz. Evet. Bununki herhalde Exodia destesi. Oho, bir beş yüz beş yüz onlarla vursa yine. Ama dediğim gibi herhalde Exodia destesi. Hatta soralım. Belki söyler. Evet, bekliyoruz. Değilmiş. Tabii yalan söylemiyorsa. Acaba video çektiğimi söylesem ne der? Çok merak ettim. Evet, bu kart öldü. Üzgünüm. Aa, iki A yazmışım. Of ya. Çok gıcık alırım böyle saçma sapan hatalar yapmaktan. Yok hayır ya. Aa, o kartı almasın. O kartı al. Ha, iyi. Tamam. Tamam. Sorun değil. Şimdi Reckless Greed aç. Aa, yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Şu kartı aktive edecektim ama edemiyorum. Çünkü elimde iki tane Exodia kartı var. İki tane kartı mezarlığa atmam lazım. İki Exodia kartından birini atamam. Yapardım ama yapmıyorum ya. Monster Reincarnation kesinlikle olması gereken bir kart. Bu arada onu fark ettim. Exodia destesi yapıyorsanız kesinlikle olması gereken bir kart. Çünkü birçok kart elinizden kartı mezara gönderebiliyor. Ki bir Exodia kartı mezara giderse Exodia destesinin esprisi kalmıyor. Evet. Volcanic Rocket. Bu kart bence abartı bir kart. Hem dört yıldızlı hem bin dokuz yüz hata var. Hem de bir tane, e, mezarlıktan veya destesinden kartı eline alabiliyor. Evet. Yapacak bir şey yok. Hasarı yiyeceğiz. Oturacağız. Evet. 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 Çok gıcık bir durum ya. Hiçbir şey yapamamak.
Bu arada size galiba şeyde bahsetmeyi unutmuşum. Ee, rehberlerde. Sizin elinizdeyse, yani sizin turnünüzse e, Quick Play Spell kartları, yani çabuk oynanabilen büyü kartlarını elinizden oynayabilirsiniz. Böyle bir kural var mı yok mu tam olarak bilmiyorum ama az önce de gördünüz mesela oynamama izin verdi. Anladığım kadarıyla böyle bir kural var. Aa bu, bu şaka mı bu ya? Neyse. En azından şunla şunu gönderirim. Aslında yapsam yok ya. O zaman sıkıntı yaşarım. Evet. O Advanced Draw ne güzel. Şu kartım zaten kaybettim. Surrender yapayım. Tekrar gireyim. Vakit geçmemiş olur. Evet. Bak. Hmm. Stay alive. Evet. Şimdi böyle kazanacağıma emin değilim ama tahmin ediyorum yani. Aa. Aa, üzüldüm ya. Arkadaşlar, bu kartın özelliği normal summon yapılabilmesi bu arada. O kartı niye bulundurduğumu soracak olursanız. Ee, normal summon yapıyorsunuz. Advanced Draw az önce göstermiştim. Onun sayesinde. Bakın bu kartın özelliği yanlış değilsem. Evet. Kart efektle mezarlığa atılırsa geri çağırıyorsunuz. Evet. Destiny Hero. Destiny Draw. Bu kartın burada olmasının tek sebebi şu Destiny Draw'u yapabilmek. Ee, atıyorsunuz. iki kart çekiyorsunuz. Advanced Draw e, birazdan yapacağım. Şöyle yapıyoruz. Şunu yolluyoruz. Sonra bunun efekti eğer rakibimin kartı olsaydı aktive olacaktı. Evet, şimdi bunu geri çağırıyoruz. Gördüğünüz gibi birazcık hani karışık olabilir. Evet. Bunu aktive ediyoruz. Sonra bunu aktive ediyoruz. Sonra onu geri çağırıyoruz. Sonra bunu bunda once per turn var mı? Hayır, yokmuş. Sonra bunu aktive ediyoruz. Sonra bunu mezarlıktan geri çağırıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi iyi bir elde muhteşem şeyler yapılabiliyor. Evet, bunu da kapatıp elimizi bitiriyoruz.
Gördüğünüz gibi bu yüzden çok seviyorum bu desteği. Sürekli mezara kart gönderip gönderip getirip onu feda edip bir şeyler yapıyorsunuz. Güzel bir deste yani. Evet. Mesela bu kartın efektini her zaman bunun için kullanıyorum. Böylece geri geliyor. Daha avantajlı. Bu arada bu kartın bulunmasının sebebi işte tam olarak şu Advanced Draw. Bu kartı yere koyabiliyorsunuz direkt olarak bir şey feda etmeden. Sadece atağa yarılanıyor. Benim zaten atayla bir işim... Oha. Benim zaten atayla bir işim olmadığı için ee, feda edip iki kart çekiyorum. Oha ama bu ne ya? Şaka gibi. Hayvan gibi kartı çağırdı ya. This card can accept by Ronnie Dragon from your hand or deck. Aa. Aa. Çok mantıklı bir kart. Ama yine de benim için avantajlı değil. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır ya. Ya ben bu hatayı nasıl yaptım ya? Ya üf. Ben bu hatayı nasıl yaptım? Of. Kalbime oturdu ya resmen, böyle içime oturdu o hata. Allah'ım ya, ben bu hatayı nasıl yaptım? Evet, işte bu karttan bahsediyorum. Bunu şimdi feda edecek. Ve iki kart çekip elini bitirecek. İstese de istemese de. Aa, bu kart da çekmiyoruz. Ne güzel ya. Ne güzel ya. Ne güzel ya. Lütfen düzgün bir kart ver bana. Lütfen düzgün bir kart ver bana. Tamam, o da olur ya. O da olur ya. Üf, ama bununla bunu harcamak istemiyorum ya. Yapma bunu. Olmaz ya, yapamam. Lütfen saçma sapan bir şey yap. Elini falan bitir ya. Lütfen bir elcik, bir elcik izin ver. Bir elcik izin ver, işini bitireyim. Şimdi bunu aktive edeceğiz. Mezarlıkta bir tane kartımız mutlaka. Aa, bir kartı yok et bitir ya da. Hadi anlaşalım. Of, skill drain olmaz. Skill drain olmaz. Hah.
Of, her şeyi bana karşı ya bu adamın. Bütün kartları kartlarım. Aa belki bir dakika, benim Skill Drain'le işim yok ki. Harbiden ben niye endişeleniyorum? Skill Drain'le bir işim yok. Sağdaki kartların efektini yok ediyor o kart. Ben mezarlığa bir kart gönderdiğimde onun efekti yok olmuyor ya da elimden bir kart çağırdığımda onun efekti yok olmuyor. Ee, bu arada onun destesi Exodia galiba. Çünkü genelde Magical Mallet aktive ettiklerinde bir kart bırakanlar Exodia destesi oluyor. Exodia'yı geri koymak istemiyorlar. Ki bu bence çok büyük bir hatadır. Exodia'yı kesinlikle geri koymalısınız. Elinizde hiçbir işe yaramaz. beş parçası elinizde olmadığı sürece Exodia hiçbir işe yaramayan... Ee, işte bahsettiğim gibi Exodia elinizde hiçbir işe yaramayan bir seri. Bu arada Exodia mı diye sordum. Sana Exodia gibi mi görünüyor dedim. Dedi. Ben de evet dedim. Gülücük koydum. O da dil çıkaran surat koydu. Evet. Çok mutlu anlaşmalar yapabiliyorsunuz. Kesin bu Türk bak. Bakın. Genelde dil çıkaranlar hep Türk oluyor çünkü. Aa, bo yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. Evet, Türk değilmiş bu arada. Türk olsa böyle bir artist tavırla kesin cevap verirdi. O kardeşim falan. Böyle. Türkleri bilirsiniz yani. Klasik Türk. Of. Bir dakika. Oo, ho, ho. Evet. Yazdığını anlamadım dedi. Ben de anlamadığını anladım dedim. Çok garip iletişim şekilleri olabiliyor değil mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Aktive ediyoruz. Bu kartı mezarlıktan çıkarıyoruz. Bu kartı mezarlığa atıyoruz. Bu kartın efektiyle de neyden kurtulsak, neyden kurtulsak şu karta elveda diyoruz. Çünkü bana çok sıkıntı olacak böyle giderse o kart. Bu kartı aktive ediyoruz, bunu gönderiyoruz. Umurumda değil o. Fiend değil mi bu arada? Niye Warrior almışım ki ben? Of ya, şaka mısın? Hand Destruction'ın geldiği zaman beni benden aldı ya.
Aa, bir dakika. Onları da geri çağırırım. Çok çok iyi bir plan geldi aklıma. O kartı yok etmezse çok çok iyi bir plan geldi aklıma. Tamam. Bu kartı geri çağıracağım zaten. Evet. Gördüğünüz gibi bu kartı yollasa bile mezarlığa. Şöyle olacak olay. Şunu kapatacağım. Şimdi el bana geldi. Zaten bu quick play bir, yani çabuk oynanabilen bir büyük kart olduğu için bu ikisini istedi bunu istediğim zaman aktive ederim. Bu ikisini mezarlığa göndereceğim. Bunlar mezarlığa bir kart efektiyle gittiyse geri geliyorlar. Ee, ve bunu Battle Phase'den sonra yapmaya çalışacağım. Çünkü o bu kartı yok ettikten sonra iki bin damage yiyeceğim. bin damage. Aa hayır, bin damage yiyeceğim. Aa iki bin damage yiyeceğim. Evet. iki bin damage yiyeceğim. Bu arada dünyanın en gıcık kartı şu kart. Çok çok gıcık bir kart. Nefret ediyorum o karttan. Keşke bulunmasaydı. Gerçi benim de God kart destemde çok işe yarıyor be. Evet, şimdi bu kart ölecek. Ama o kart ölürken yanında iki tane kart götürecek. Evet. Hadi seç. Ya zaten iki kartım var. Neyin kararını veriyorsun ya? Hadi. İki kart var ama ya. Lütfen yapma bunu. Oley. Aa, Destiny Draw. Hiçbir işime yaramaz. Ne mutlu bana. Oley oley. Bir dakika, ben niye o kartı geri çağıramadım? Yapma. Banish yazıyorsa. Ha, Graveyard yazıyor. Bir dakika, ben niye yapamadım ki, geri çağıramadım? Galiba benim elimde olması gerekiyordu. Şu an tek yaşama şansımı bitirdim. Çok ciddiyim. Tek yaşama şansım bitti. Hiçbir şekilde hayatta kalamam artık. Aa, Dark World. Lütfen güzel bir kart ver bana. Lütfen güzel bir kart ver. Lütfen güzel bir kart ver. The Gates of Dark World. Hiçbir işime yaramaz. Destiny Draw da hiçbir işime yaramaz. Hangisi? Destiny Draw tabii ki de. Bu yine de bir nebze istediğim kartları da çekersem işime yarayabilir. Bu arada bu el güvendeyim. Ee, One Day of Peace'i aktive ettim. Hasar almıyorum. Şimdi çekeceğim kartlar her şeyin kaderini belirleyebilir. Belki de Exodia çekerim şu kart sayesinde ve oyunu kazanırım. Bilmiyorum, dediğim gibi her şey bu kartlara bağlı. Evet.
Advanced Draw. Çok canımı yaktı be. O kartları atmasaydım, keşke atmasaydım. Bilsem kesinlikle atmazdım ya. Bir tane daha koyacağız. Sonra aktive edemeyeceğiz. Çünkü bu lanet kart. Destined Draw. Ben bir salağım. O Destined Draw'u atmayacaktım ya. Aha. Ya o Destined Draw'u atmayacaktım ben ya. Çok pişmanım. Destined Draw atmasaydım kesin bu el kazanacaktım. Bakın size diyeyim. Hadi ama artık şu kartı aktive etmek istiyorum. Ne olursa olsun bir şekilde. O hadi hadi lütfen bana o şansı ver. Lütfen bana o şansı ver. Lütfen bana o şansı ver. Evet. Şimdi Exodia çekersem kazanırım. Çekemezsem kaybederim. Hadi, hadi, hadi. Aa! Of. Çok salaklık yaptım. Evet, bu videoyu burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.